Ya ne yapacaksın slime'ı?
Slime.
Saçını yapıştırırsın yine. Rüya bize tuval lazım, akrilik boya lazım. Yürü arayalım onları. Tuval görüyor musun etrafta? Nasıl yok ya? Burada mı acaba? Şöyle bir bakayım bakayım. Rüya burada bulamıyorum ama tuval yok, akrilik boya yok. Nereden bulacağız? Dur bakalım gel. Şu taraftakilere bakalım.
Anne bana kitap aldım.
Evet anneciğim. Dur birisini değiştireceğim o kitapların. Bir saniye. Buldun mu akrilik boya? Bir tanesi yeter. Ahşap boya diyor bu. Bu da guaj boya diyor. Akrilik yazmıyor ki.
Bakayım abi.
Nerede? Nereden aldın? Akrilik. Nerede? Heh. Süpersin. Arayalım burada. Cam boya, cam boya, guaj boya, akrilik.
Buldum. Akrilik.
İşte bu. Bize bak küt uçlu fırça lazım.
Bir tane bir bakayım.
Bir de tuval lazım. Tuval görüyor musun etrafta? 30'a 30. 30'a 30 tuval, tuval, tuval. Nerede acaba? Nerede? Bakıyorum. Ay bunlar değil. Hiçbir şey bulamadık ya. Ya Rüya sen ama aramıyorsun. Sen böyle tüylü şeylerle falan ilgileniyorsun.
Ama çok güzel bir tane kalmış.
Palet lazım. Tuval lazım bize. Fırça lazım bir de. Küt uçlu fırça ne ya? Ben düz fırça biliyorum. Normal. Alık fırçası mı acaba?
Yani.
Rüya biz hiçbir şey bulamadık akrilik boya dışında. Acaba abiyi çağırsan ya da ablayı yardım mı etseler bize? Bu taraflara bakayım bakalım. Ay burada doğum günü şeyleri var, süsleri. Aa burada bu ne? Aa bambu stikler, pipetler falan, yazılar. Ama bizim aradıklarımız yok. Paleti de bulduk, fırça.
Hadi fırça.
Küt uçlu dediği galiba şu. Ama biz alınca artık hepsini al.
Hepsini alalım.
Aynen öyle.
Hangisi ise buluruz.
Getir. Evet, küt uçlu dediği şu yeşil olmalı ya, değil mi? Başka ne lazımdı bize? Tuval. Yürü. Tuval de bulduk. Abiden yardım isteyince her şeyi halledebiliyoruz galiba. 30'a 30 gibi görünüyor, evet. Tamam, fırçalarımızı da bulduk Rüya. Bunları götüreyim kasaya koyayım ben. Bu neymiş? Ay kurabiye kabı gibi bir şey mi bu? Ay çok güzel. Gerçekten bayıldım buna. Ama kurabiye kabıma emin olamadım şu an. Ah çok sıkışık burası, inşallah bir şey devirmem. Nerede bizimkiler? Heh. Ay ta arka taraflara geldik, gizli bölmelere. Rüzgar çok arkalara geldik, fark ettin mi? Biraz daha arkaya gidersek. Ve bütün her şeyi tamamladık galiba Rüya. Eksiğimiz var mı? Her şeyi aldık diye düşünüyorum. Abi gelmeseydi biz burada daha aranıyorduk. Ve ben küt uçlu fırça diye sana bunu alabilirdim yani. Bununla fışık fışık fışık.
Alsana onu.
Ne kadarmış? 17 liraymış. Alalım bence. Belki guaj boyayı bununla yapmak istersin.
Anne.
Valla.
Anne. Bir çözümüm de var.
Bu da mı olabilir?
Anne yılbaşı süsleri.
Rüya, bununla mı alsak acaba?
Alalım onu.
Lazım olur mu?
Olur.
Ne yapacağız bununla? Sence bununla mı boyama yaparsın, öbür inceyle mi?
Benim galiba geçen yaptığımın büyüğünü yapacağız. Böyle bantlarla çizgi çekip içini boyayacağız.
Hı hı. O zaman küçükle yapmak daha kolay değil mi inceyle?
Büyükle de yaparız.
Anne Allah, Rüzgar ne aldın? Herkes bir şey alıyor.
Çünkü benim gördüğüm videolarda böyle bunu
Olaylar benim çığırımdan çıktı.
Anne
Annem bu ne? Annem ne verdin bana? Ellerim kapkara oldu. Eyvah, yağlı yağlı Rüya. Çıkalım diyeceğim, parayı nasıl ödeyeceğim ben? Hayatta ellemem cüzdanıma çantama bununla. Sen öde artık Rüya. Anlaştık mı? Benim cüzdanımdan ya. Benim cüzdanımdan. Aa, her türlü ödemiyor. Ay bu da çok güzel bir sepetmiş. Neyse ya, kasaya doğru gidelim artık, tamam yeter. Haydi bakalım kasaya doğru yol alalım artık. Rüya. Sana da Altınoluk'u hatırlatmadı mı bu? Değil mi? Denize girdiğimiz günler. Şimdi soğuk kış mevsimindeyiz. Yürü, yürü gidelim. Buraya gelince kendimi kaybediyorum. Çaydanlığın güzelliği çok çok güzel ya. Bayıldım gerçekten. Rüya beni burada bıraksan anneciğim, çok güzel şeyler var. Her şeyi almak istiyorum. <gasps> Şunlara bak, gerçek elma gibi. Ve cam çok güzel görünüyor.
Bana benziyor.
Bakayım. Ay gerçekten sana benziyor Rüya, saçları falan. Bilemedim arkadaşlar, sizce bunu Rüya'ya alalım mı? Yorumlarda yazın. Aa telefon. Eski telefonlardan.